Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Ee, kaz kesimleri başlamıştır. Onu buradan belirtelim. Ee, şehir dışına yollama var ama tabii bir tane kaz yollamayız. Ee, ona göre e, fiyatları da arkadaşlar iletişime geçtiğiniz zaman orada konuşuruz. Aldığınız kaza göre fiyatlama değişir. Biz bayağı bir kaz kestik. Bunların şimdi tütsüleme zamanı başlıyor. E, şu tütsülenmiş olan kaz. Bu, bunlar daha tam tütsülenmedi. Tütsülendiği zaman böyle baget gibi çıkıyor dostlar. Yine tütsülenmemiş yeni yolunduğu kazlar. Hepsi buradalar. Artık tirit sezonu burada açıldı. Ee, burada inanın hep söylüyorum. Yıllardır arkadaşlar kaz üretin, biz alalım. Biz yılda otuz bin kaza kadar alım yapıp e, bunları tüketebiliyoruz. Bu çok önemli. E, üretici olun. Bol bol üretin. E, biz de sizlere destek olalım. Şimdi arkadaşlar buradan çiftliğe gidiyoruz. Çiftlikte devam edeceğiz. Evet dostlar, bir de çiftliğe gitmeden dedim böyle bir çekeyim. Bunu da şöyle size bir göstereyim. Vallahi kolum titriyor şu anda. Evet arkadaşlar, çiftliğe geldik. Hayvanlar aç. Biraz yeşillik falan verdik ama şimdi hep birlikte yeme geçelim. Evet, çamur, yağmur, soğuk artık geldi, başladı. Biz de artık kanatlılarımızda arkadaşlar, böyle bu ara video az gelir, kanatlılar e, iyiler, toparladı. Hiçbir sıkıntımız yok şu an için. E, deli yürek burada arkadaşlar ve yeni orada kazlarımız, güneşi arkamıza alalım. Bakın bunlar da önümüzdeki senenin e, bunlar dişiler. Bunlara orijinal büyük, bende yeterli değil. Deli yürek yetmez çünkü arkadaşlar. Aradaki farkı da görmenizi istiyorum zaten. E, çok güzel. üç tane veya dört tane arkadaşlar Çorum kazı alacağım, orijinal erkek. E, şu an fiyatlar da gerçekten çok pahalı. Ama yapacak bir şey yok. Güzel, şu anda elimde on iki tane dişim var ala. Bunlar zaten takım. Oradaki alalardan bir tane var. Onu da e, şu anda deli yüreğe eş yapmaya çalışıyorum ki yapacağım. Şu an dişiler kabul etmese de e, bir ay içerisinde onu da kabul ettirip ondan sonra deli yüreğe üç artı bir. Diğerlerinin yanına da üç veya dört tane on bir dişi erkek koyacağım.
Ee, önümüzdeki senenin artık e, çıkımları, birleşmeleri, çiftleşmeleri, yatışlar kendimiz yatıracağız arkadaşlar. Kuluçka makinesi bunlarla, bunlar o kazların değil. Bugün şunu görüyorum. Mastı, e, Linda'ydı, şuydu, buydu. Bunlar arkadaşlar emin olun ne doğru dürüst kilo alıyor. Birinin tüyü çok oluyor. Biri çok fazla kemikli oluyor. Et lezzeti bugün ne olursa olsun alakaz arkadaşlar. Tabii ki biz de besledik, beslemeye diğerlerinden de devam ederiz. Ama alakazın yerini hiçbirisi tutmuyor dostlar. Veya böyle eke dediğimiz büyük beyaz dişiler. Çorum. Bakın bunlar alttan çekeyim de görün yani. Şöyle biraz yem atayım o zaman. Onlar da gelsin. Bakın yeniler de geliyor. Bu da Austrolop horozumuz. Şöyle. Bak şimdi yan yana dursunlar. Yani bugün işte kestiğimiz kazlar var. Yani arkadaşlar kilo bu işte, bu işin hobisindeysen veya ticari tarafındaysan hiç fark etmez. Hangi kazı beslersen besle, erkek olarak orijinal deli yürek gibi çorumlar bulmanız lazım. Eğer deli yürek gibi orijinal çorumlar bulamazsanız ya kazlarınızla orta seviye kazlarınız olur. İşte bugünkü kestiğimiz kazlar üç buçuk kilo. Bazısı iyi yakalamışsak dört kilo. Ama bugün işte deli yürek ve onun gibi eşlerini çeksek, şey yapsak, tartsak arkadaşlar minimum on kilo. Minimum. Yiyin bakayım hadi ha buradan yiyin hadi. Yiyin bir görelim hadi. Dökmeden ama dökmeden. Şimdi burada zaten iki tane daha böyle orijinal içeride çorumum var. Orada giden bakın şu, şu kaz arkadaşlar. Aha. Şu arkadaşlar. Çorum nasıl olur? İşte böyle olur. Dişi çorum. Bak. Bu da, bu da dişi çorum kafası olan. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi öndeki tam standartlara uygun on numara. Bir tane daha vardı. O nerede? O da buradadır ama bakın deli yürekte eşleri.
Bu sene dediğim gibi bolca Amerikan ördeği üreteceğiz. Yine kaz üretimine devam edeceğiz. Hintlerimiz aynı şekilde üretime devam edeceğiz. Tavuklar vesaire. Saldım çayra, Mevlam kayra diyeceğiz biraz da. Bol bol üretim yapacağız. Ee, kış ayı geliyor. İşte ne diyorum, bu aylar bizi zorlayan aylar. Hep bizim gibi. Ak, oğlum, oğlum, oğlum. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğluma. Zorlayan aylar ama bu işin de zevkli tarafı bu. Şunu yerken bunun başında olmak. Arkadaşlar bu zalim dünyadaki en güzel şeyler. İnsanı rahatlatan, huzurlandıran, gerçekten gevşeten. Yani bu ayrı bir hobi. Şimdi artık dünya değişiyor. Şehirleşmeler, metropoller vesaire şu bu. Artık insanlar tamamen önceden bize ya işte bu kadar hayvana niye bakıyorsun? Hayvan beslenir mi? Sen keyif yapsana falan. Kardeşim herkes kaçıyor. Şehirler tamamen stres küpü. Kimsenin kimseye güveni kalmamış. Herkes birbirinin arkasından vurur olmuş. Herkes nakit parayla artık çalışıyorlar. Adamın cebinde örnek veriyorum para kalmasa şehirde yapacağı hiçbir şey yok. Ama burada sistemli işlerinizi yaparsanız, şu da Amerikan ördeği. Bak kendini de sevdiriyor bana. Aferin oğlum. Kaz gibisin maşallah. Deli yürek gibisin oğlum. Hadi geç. Ama burada arkadaşlar zamanında yemini alır üretimini yapmış, sisteminizi kurmuşsanız cebinizde beş liranız olmasın. En azından stresiniz olmaz. Hayat çok kısa. Yani arkama dönüp baktığımda kırk altı sene nasıl geçti? Bir dakika bile sürmedi. Bir saniye. Onun için stresinizi alan güzel hobilerle uğraşın. Hep söylüyorum. Farklı ırklar besleyin. Çorum kazının tadına bakın. Onu söyleyeyim. Beslemenin tadına. Yemek olarak da bakabilirsiniz. Çok gerçekten kaliteli. Baksana deli yüreğe. Efsanesin oğlum benim ya.
Deli yüreğe çek çek doyamam. İzle izle doyamam. Austrolop tavuğumuz da o da orada. Bakın şu tavuk, şu da horozu. Çok kalite. Romanya'dan gelme onlar. Onları üreteceğim Allah izin verirse. Ama inanın vallahi buradan kıyıp da şey yapamıyorum. Kazlar mecburen kesiyoruz. Artık bir şeylerin dönmesi gerekiyor. Ama orijinal soyları da tutuyorum elimde. Yerli olsun bizden olsun arkadaşlar. Öksüzü yeniden anıyorum. Öksüz canım benim ya. Vallahi dün geldim. Yani çiftliğe. Ama öksüzün arkadaşlar öldüğünü unutmuşum. Bir an böyle o gelecek diye sonra aklıma geldi. Bir moralim bozuldu. Hayat devam ediyor. Evet çocuklar. Böyle alttan da bakalım biraz. Ne var ne yok. Ya bir Amerikan bir gel bakayım sen böyle kıyıya çekil. Şu deli yüreği çekelim. Hop hop. Ne yapıyorsun? Adama bak ya. Durduk yere bize saldırıyor ya. Neden az yem verdim? Şu anda orada bunlara çocuklar şeyi alın şuradan tası. Bunlara arkadaşlar şey yapıyorum. E, buğday haşlıyorum. Biraz dedim haşlanmış buğday yesinler. Fazlıcan'la Alican artık benim yanımdalar. Çalışıyorlar. Bak kon- kalite kontrol. Bak bakalım tadı nasıl olmuş Alican. <laughs> Ateşi tamamen Alican'la Fazlıcan yaktılar. Ellerine sağlık. İçinde de işte ne var gösterelim. Şöyle. Alican sen mi göstermek istiyorsun? Hadi göster oğlum. Bak. Kırık buğday var. Şişsin biraz. Suda kaynasın. Ondan sonra ne yapacağız Alican bunları?
Evet, ondan sonra vereceğiz. Yemeklerini yiyecekler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kesilmiş kazlar var. Talep olursa ya şöyle söyleyeyim. Fiyatlar çok değişken. Sonuçta bugün toplu kaz satıyorsanız toplu sattığınızda fiyat e, gerçekten daha uygun olabiliyor. Ama bir kaz iki kaz satıldığı zaman fiyatlar artıyor. Şu anda işte yayılmış, güzel otlanmış yiyeceğiniz bir kaz size kilogram fiyatı kazın kalitesine göre yani yedi yüz ile yedi yüz elli lira gibi bir rakam kilogram fiyatı. Temizlenmiş güzel bir şekilde. Ondan sonra böyle talepler olursa da yollatırız. Onun dışında her şey yolunda dostlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayalım. Güncel videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açalım. Hype'den bir de bir de bir tıklayalım, bize bir puan verelim. Aha geldi Austrolop, bakın yakın çekim arkadaşlar. Aha. Herkes baksın kalitesine. Aha. Vallahi ateş. Ateş ediyor. Geç bakayım, geç, geç. Bir görelim seni, geç. Bunun üç tane daha tavuğu vardı maalesef. Yavruyken işte yaşatamadık. Bir şey oldu, oldu, gitti. Şimdi bir artı bir var ama çoğaltırım arkadaşlar. Aklıma da bugün başka bir şey gelmiyor. Allah'a emanet olun dostlar. Görüşmek üzere. Deli yürek. Hiç de geri vitesi yok hiç. Hiç de geri vitesi yok hiç. Tabii burada da burada da kim var onu da göstereyim. Kurtis. Kamera arkası arkadaşlar. Seviyoruz böyle yani. Bizim köpeklerimiz hep kamera arkasında sizlere anlatırken onları da seviyoruz. Onlar da bizimle birlikte. Buradan video bitmeden sevgili komutanım Muş'ta Jö İsmail Değirmen abimize selamlar, saygılar. Seni seviyorum reis. Arayamıyoruz ama arayacağız. Yok, kafam rahat olmadı. Senin de rahat bir kafayla konuşmanın derdindeyim ama o kafayı bulamadık daha.